Merhabalar. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Sağ olun. Videonun açılışı bu zamana kaldı. Dün File Market'ten alışveriş yapmıştık. Onları göstereceğim size neler aldığımızı, ne kadar bir alışveriş yaptığımızı en son söyleyeceğim size. Şimdi öncelikle buzluğa girmesi gereken bir üründen başlayacağım. Bunu muhtemelen biliyorsunuzdur. Şu şekilde kurabiye hamuru, hani buzlukta bulunsun. Hani bir anda böyle misafir falan geldiğinde çok pratik oluyor. Şimdi gelelim. Stok yaptığım şeyleri göstereceğim şimdi size. Bizim evde şekerimiz az kaldı. Aynı şekilde annemlerin de şekeri bitmiş. Ben de bize 2 kilo, annemlere 4 kilo olarak şöyle Torku'nun 2 kiloluk şekerlerinden aldım. Bu bir tanesi bize, bu geri kalanını bugün annemlere götüreceğim. Biraz daha böyle meyve sebze alışverişine geçiyorum. Şöyle bir adet marul aldım. Bayağı da taze duruyor bu arada. İlk defa File Market'ten alışveriş yapıyorum bu arada ben. Ürünlerinin çok kaliteli olduğunu duymuştum. Taze taze olduğunu daha doğrusu. O yüzden denemek istedik biz File Market'i. Bu arada bence diğer marketlere göre daha uygun fiyatları var. Şöyle bir marul. Sonrasında şöyle bir yeşil soğan aldım. Bu da çok güzel gözüküyor. Birazcık sararmış ama zaten hepsini kullanmıyorum. Şöyle yarım kilo havuç aldım.
Yine yarım kilo salatalık aldım. Bugün fark etmişsinizdir salatalığım yoktu kahvaltıda. Normalde salatalık tüketiyorum. Şöyle 1 kilo domates aldım. Ben değil ama eşim kivi seviyor. O yüzden şu şekilde 4 tane kivi aldık. Bu arada umarım tadı güzeldir. Gold Şale diye geçiyor. Ve şöyle de 1 kilo mandalina aldık. Artık malum C vitamini alma zamanlarımız geldi çünkü. Bunlar bu şekilde. Şöyle tam buğday ekmeği aldım kendim için. Uğur pek yemez çünkü. Şöyle, bilmem siz seviyor musunuz ama ben gofret çok seviyorum kahve dünyasının. Bitter çikolatasını denememiştim. Onu da denemek için aldım. Şu şekilde 2 tane. Bir de bildiğim kadarıyla File Market'in markası Harras galiba. Yanlış bilmiyorsam, eğer biliyorsam da beni düzeltin. Harras'ın ununu aldım ben. 2 kiloluk. Yani un bulunsun yani, stokluyoruz böyle şeyleri çünkü. Sonrasında gelelim biraz daha içecek kısmına. Şöyle canımız geçen gün boza çekti. Daha doğrusu otururken <laughs> bizim sitede bozacı geliyor. Boza boza diye bağırınca böyle içim gitmişti. Ama geçen sene çok pis kazıklandığımız için almıyoruz artık dışarıdan. O yüzden Vefa'nın bozasını aldık. 2 tane şöyle Pepsi'nin 1,5 litreli kolasını aldık. Kola değil, Pepsi işte, kola neyse artık anladınız. Yine stokladığımız şeylerden bir tanesi soda. Bir stoğumuzda vardı. Yine de alalım dedik bir tane daha. Bir de denemek istediğim bir soda vardı. Onu da görmüşken aldım. Şu Avşar'ın sodalarını çok fazla met ediyorlardı. Ben de denemek istedim. Karadut frenk üzümü aromalı aldık. Umarım güzel çıkar. Beğenirsem diğer çeşitlerini de deneyeceğim. Alışverişimiz bu kadar. Daha bir de olmazsa olmaz biliyorsunuz kadınların her daim depoladığım bir ürün, yani orkid aldım. Bunların hepsine 222 lira verdim. Günümüz koşullarını düşünürsek bence yani bu paraya da fena değil demek içimi acıtıyor ama fena değil yani. Neyse, bu şekildeydi yani. Şimdi ben bunları bir yerleştireyim hemen. Sonrasında hazırlanıp annemlere gideceğiz. Öğleden sonra annemlerle çalışmaya devam edeceğim. Hem de gitmişken orada bir kahve içeyim artık, kahve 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 diye vücudum bağırıyor. O zaman bunları bir yerleştirelim. Annemlerle görüşürüz.
Komik değil mi ya? <laughs> Bu nedir ya? Neyse, akşama duş alacağım diye bugün çok şey yapmıyorum da sallamıyorum ama siz de maruz görün lütfen. Hadi gidelim bakalım. Kızlarıma da mama koydum. Onlar da mamalarını yiyorlar. Merhaba Miço. Şimdi geldim. Annemlerdeyim. Şöyle bir kahve yapalım. Su bitmiş. Çekmedi. O videoyu şimdi burada kapatıyorum ama devamı gelecek. Çünkü telefonumun çok fazla hafıza yeri yok. Dolayısıyla videolarımı fark ettiyseniz 8, 9, 7 <laughs> dakika olarak daha çok atıyorum. Hadi, afiyet olsun. Yarın görüşürüz.